Her gün T Y T çözüyoruz serisine hoş geldiniz. Bugün EBOB EKOK problemleri çözüyoruz. Hadi isterseniz birlikte bakalım. İlaç saatlerini unutmamak için Ayşe üç farklı saate ilaç zamanına göre alarm kurmuştur. Birinci saat iki bölü beş saatte, ikinci saat bir bölü üç saatte, üçüncü saat üç bölü yedi saatte bir ilaç alarmı için çalmaktadır. İlk olarak sıfır dokuzda beraber çalan saat alarmlar tekrar saat kaçta beraber çalarlar? Şimdi arkadaşlar burada bir EBOB EKOK problemi var dikkat ettiyseniz. Biz EBOB EKOK problemlerinde şu şekilde yapıyoruz. Eğer rasyonel bir ifadede ekok bulacaksam oradaki payların ekoklarını, paydaların EBOB'larını buluyorum. Eğer EBOB bulacaksam bu sefer payların EBOB'larını, paydaların ekoklarını buluyorum. Şimdi burada biz, e, daha sonra çalacağı saati bulacağımız için bize burada ekok lazım. Şimdi arkadaşlar o halde ben bunların ekoklarını şöyle bulurum. Şimdi arkadaşlar buradaki sayılar zaten aralarında asal oldukları için bunları ortak bölecek sadece sayı bir vardır. Yukarıdaki ifadenin de EBOB'unu bulacaksam ikinin, üçün ve birin EBOB'unun ben altı olduğunu söyleyebilirim. O halde altı bölü birden buradan cevabım altı çıkacak. Yani bunlar altı saat sonra tekrar beraber çalacaklarmış. Peki arkadaşlar ilk alarm saat dokuzda çalarsa bunun üzerine altı saat eklersek o zaman saat on beş sıfır sıfır olmuş olur. Bir sonraki alarm saati. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.